Evet gençler. Bu hafta sizlere Milli Eğitim'in Nisan ayında yayınlamış olduğu örnek soruların çözümünü anlatacağım. Öncelikle bu soruları sizlere gruplarda paylaşacağız. Sizlerden öncelikle çözmenizi istiyorum. Ardından takıldığınız sorulara çözümlerde inceleyebilirsiniz. Birinci soruya bir bakalım. Aşağıda bir firmanın özel olarak yaptırdığı ışıklı tabelanın görseli verilmiştir. Tabelanın ışıklandırma sistemi açıldıktan sonra bir dakika boyunca tabelayı aşağıdaki gibi aydınlatmakta. Ardından on dakikalık aralıklarla önce iki dakika, sonra dört dakika, sonra sekiz dakika şeklinde her defasında dakika cinsinden ikinin tam sayı kuvvetlerine eşit artan süreler boyunca tabelayı aydınlatmaya devam etmektedir. Akşam on dokuzda açılan bu tabela ertesi gün sabah altıya kadar açık kalmıştır. Buna göre tabela bu sürede toplam kaç dakika boyunca aydınlatılmıştır? Şimdi akşam on dokuzda sabah altı arasında ne kadar süre var? Öncelikle ona bir bakalım. yedi ile altı arasında on bir saat süre var. Dakika cinsine çevirdiğimizde bu da altı yüz altmış dakikaya denk, denktir. Yanma sürelerine bakalım. Önce bir dakika, ardından iki, iki üzeri birden, iki üzeri ikiden dört, iki üzeri üçten sekiz, iki üzeri dörtten on altı şeklinde iki yüz elli altıya kadar yazdım. Bu süreleri topladığımda beş yüz on bir dakika yaptı. Yani altı yüz altmışa yaklaşmış oldum. iki üzeri dokuz ne gelecektir? beş yüz on iki. Topladığın zaman altı yüz altmışı geçecekti. O yüzden iki yüz elli altıya kadar geldim. Sönme süreleri de aralarında on dakika boyunca sönüyor. onar dakika. Kaç tane onar dakika var? sekiz tane. sekiz tane onar dakika söndü. Ne yapar? seksen dakika. Şimdi iki yüz elli dakika yandı. Ardından ne var? on dakika sönme süresi. on dakika sönme süresini eklediğimde altı yüz bir dakika yaptı. Toplam altı yüz altmış dakikaya ulaşmamız lazım. altı yüz altmıştan altı yüz biri çıkarttığımızda geri kalan beş yüz on iki dakikalık yanma süresinde elli dokuz dakikasını yandığı zaman altı yüz altmışa tamamlamış olacağız. Yani elli dokuz dakika daha yanacaktır. Peki o halde toplam yanma süresi nedir? beş yüz on bir başlangıçta yanmıştı. elli dokuz da burada yandı. Toplam beş yüz yetmiş dakika bu aydınlatma cihazı yanmıştır diyebiliriz. Doğru cevabımız D şıkkıdır. İkinci soruya geçtiğimizde iki pozitif tam sayının birden başka ortak böleni yok ise bu sayılar aralarında asaldır denir. Aşağıdaki bir video izleme uygulamasına ait ekran görüntüsü verilmiştir diyor. Bu görüntünün sol alt tarafında yer alan on dakika yirmi bir saniye ifadesi videonun on dakika yirmi bir saniyelik kısmının izlendiğini, sağ alt tarafında yer alan sıfır altı on dokuz ifadesi de altı dakika on dokuz saniyelik bir kısmının daha kaldığını göstermektedir.
Buna göre bu videonun kalan kısmının süresi aşağıdakilerden hangisi olduğunda izlenen kısmın süresinin dakika ve saniye değerleri aralarında asal sayılar olur. Şimdi toplam süreye bir bakalım. Ne kadarlık bir videoymuş bu. Videonun uzunluğu on kırk, on nokta yirmi bir izlenme, sıfır altı on dokuzda kalan süreydi. Toplam on altı dakika kırk saniyedir. Bize diyor ki kalan süreleri aşağıdakilerden hangisi olursa. A şıkkına baktığımızda sıfır beş elli beş olduğu takdirde on dakika kırk beş saniye izlenme süresidir. on ile kırk beş aralarında asal değildir. Her ikisi de beşe bölünür. on altı kırktan B şıkkını çıkarttığımızda on bir on beşe çıkarttığımızda ne geliyor? sıfır yirmi beş geliyor. sıfır yirmi beş aralarında asal değildir. C şıkkında on iki elli beşi on altı kırktan çıkarttığımızda sıfır üç kırk beş gelir. Aralarında asal değildir. üçe bölünür. on altı kırktan on üç elli biri çıkarttığımızda sıfır iki kırk dokuz. iki dakika kırk dokuz saniye izlenmiştir. iki ile kırk dokuz aralarında asaldır. Doğru cevabımız D şıkkıdır. Üçüncü soru. Bir fabrikada kalın ve ince olmak üzere iki çeşit inşaat demiri üretilmektedir. Aşağıda bu demir çeşitlerinin birer tanesinin kilogram cinsinden kütleleri verilmiştir. Üretilen bu demirler kütleleri toplamı eşit ve her birinde sadece aynı çeşit demirler bulunacak şekilde paketlenmektedir. on sekiz ton yük alabilen bir tıra bu paketlerden en çok on tanesi yüklenecektir. Buna göre ince demir bulunan bir paketteki demir sayısı ile kalın demir bulunan bir paketteki demir sayısı arasındaki fark kaçtır? Şimdi önce paketin ağırlığını bulalım. otuz beş ile yirmi beşin katlarına baktığımızda ekokunu hesaplarız. Ne gelir? yüz yetmiş beş kilogram. Bize ton cinsinden vermiş. Tonu kilograma çeviriyoruz. bir ton bir, bin kilogram olduğuna göre on sekiz bin kilogram olur on sekiz ton ifadesi. Peki yüz yetmiş beş kilogram şeklinde tıra yükleyeceğiz. O zaman bundan ne, ne kadar lazım on sekiz bine yaklaşabilmemiz için? Veya şöyle diyelim. Tıra şimdi en çok on, on paket yüklenecekti. O halde bir pakette kaç kilogram olur? bin sekiz yüz kilogram. Evet, on sekiz bini ona böldük. Bir pakette bin sekiz yüz kilogram olması lazım. Ama bizim yüz yetmiş beş kilogramdı ortak ağırlığımız. yüz yetmiş beşin katlarına baktığımızda bin sekiz yüze yaklaşabilmemiz için on katıdır. O halde bir paketin ağırlığı bin yedi yüz elli kilogramdır. Peki bin yedi yüz elli kilogramlık bu pakette otuz beş kilogramlık kalın demirlerden kaç tane var? elli tane. bin yedi yüz elli kilogramlık bu pakette yirmi beş kilogramlık ince demirlerden kaç tane var? yetmiş tane. Arasındaki fark yirmidir. Doğru cevabımız D şıkkıdır. Dördüncü soruya geçtiğimizde Evet. dörde baktığımızda bir ve kendisinden başka tam böleni olmayan birden büyük doğal sayılara asal sayı denir. Aşağıda birer yüzlerinde farklı doğal sayıları yazılı olduğu dokuz kart verilmiştir. on dokuz, seksen bir, yüz beş, doksan altı, yirmi dört, on sekiz, yüz yirmi sekiz, otuz ve bir yüzü kapalı bir kartımız mevcut. Bu kartlardan biri ters çevrildiğinde üzerinde yazan doğal sayı görülmemektedir. Mehmet bu kartlardan sadece bir tane asal çarpanı olanları siyah kutuya, iki tane asal çarpanı olanları mavi kutuya, üç tane asal çarpanı olanları ise kırmızı kutuya atmıştır. Bu durumda başlangıçta boş olan bu kutuların her birinde eşit sayıda kart bulunmaktadır. dokuz tane kartımız var. Üçer tane dağıtmamız lazım o halde. Buna göre ters çevrilen kartta yazan doğal sayı aşağıdakilerden hangisi olabilir? on dokuzun çarpanlarına baktık. Bir tane asal çarpanı mevcut. seksen birin bir tane asal çarpanı mevcut. Sadece üç. yüz beşin üç tane asal çarpanı mevcut. doksan altının iki tane. yirmi dördün iki tane. on sekizin iki tane. yüz yirmi sekizin bir tane. otuzun üç tane. Siyah kutuya bir tane asal çarpanları attık. on dokuz, seksen bir ve yüz yirmi sekizdir. Birer tane olanları attık. Mavi kutuya iki tane asal çarpanları olanları attık. Kırmızı kutuya da üç tane asal çarpanları olanlar yüz beş ve otuzu attık. Peki bu ters çevrilen yüzü bilmiyoruz. O halde bu ters çevrilen yüz kırmızı kutuda yer alması lazım. Üçer tane dağıtılacaktı. Ve üç tane asal çarpan olmalı. Şimdi şıklarda tek tek baktığımızda A şıkkında doksan sayısını çarpanlara ayırdığımızda evet bakıyoruz üç tane asal çarpanı var. O halde cevabımız A şıkkıdır. B'nin bir tane, C'nin iki tane, D'nin de iki tane asal çarpanı mevcuttur. Beşinci soruya geçtiğimizde bir emlakçı toplam alanı sekiz üzeri beş metrekare olan dikdörtgen biçimdeki bir araziyi aşağıdaki gibi dikdörtgen biçiminde sekiz eş parçaya ayırıp satmak istiyor. Dikdörtgen biçimde bu parçaların her birinin uzun kenarı dört üzeri dört metredir. Buna göre bu parçaların kısa kenarının uzunluğu metre cinsinden aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi toplam alan ne kadar? sekiz üzeri beş metrekare. Bunu sekiz eş parçaya ayıracağız. Yani sekize bölmemiz lazım önce. sekize böldüğümüzde her bir parçanın alanı sekiz üzeri dört metredir. Bu dikdörtgen şeklindeki arazinin uzun kenarı bize dört üzeri dört metre olarak verilmiş. Kısa kenarını bilmiyoruz. Kısa ile uzun kenarını çarparsak alanı buluruz. Parçanın alanı sekiz üzeri dörttü. İfadeyi çözdüğümüzde x ifadesini üstler aynı olduğu için tabanlar bölünür. iki üzeri dört olarak buluruz. Doğru cevap B şıkkıdır. Evet. altıncı soruya bakalım.
Aşağıda ne vermiş başlangıçta bize? Bir olayın olma olasılığını vermiş. İstenen durum sayısı bölü tüm durum sayısı. Aşağıda E B A T V'nin yayın yaptığı kanal numaralarının dijital platforma göre dağılımı verilmiştir. Platformlar verilmiş burada. T R T E B A T V, T R T İlkokul, E B A T V Ortaokul, E B A T V Lise şeklinde kanallar verilmiş. Her bir bölümde de beş tane kanal mevcut. Aşağıda E B A T V'de beş gün boyunca dokuz otuzda başlayan tüm derslerin dağılımı verilmiştir. Bu saatte diğer sınıflara ait ders yayınları yapılmamaktadır. Bu ders programına göre beş gün boyunca dersleri takip eden Zeynep'in en çok izlediği ders matematiktir. Zeynep platformlardan birini rastgele seçip dersleri beş gün boyunca o platformdaki kanaldan takip etmektedir. Buna göre Zeynep'in takip ettiği kanalın numarasının çift sayı olma olasılığı nedir? Şimdi Zeynep en çok matematik dersi dinlediğine göre bakıyoruz. Matematik dersi ilkokul birinci sınıfta üç günde mevcut. O halde Zeynep demek ki ilkokul birinci sınıfta yer alıyor. Diğerlerinde iki gün var çünkü. O zaman Zeynep ilkokul birinci sınıf diyebiliriz. Peki Zeynep ilkokul birinci sınıf olduğuna göre T R T E B A T V ilkokul platformlarına bakalım. beş tane platform var. Tüm durum beş tanedir. Evet. İlkokul birinci sınıftır dedik. Bu kanallar beş tane platformda gösteriliyor. Tüm durum beş tane. Çift olanlara bakalım. dört yüz on ve yüz altıncı kanallar çift sayılardır. O halde iki tane çift sayı vardır. İstenen durum sayısı ikidir. Olasılık da istenen durum sayısı bölü tüm durum olduğu için iki bölü beştir. Cevabımız C şıkkıdır. Yedinci soru. Yarıçapı R olan dairenin çevresi iki pi R'dir. A ve B birer doğal sayı olmak üzere A kök B ifadesini içeri almış halini gösteriyor. A kare çarpı B. Bunları biliyoruz zaten biz kareköklerden. Kare tekerlekli bisikletler düz bir yolda hareket etmese, ed-, edemeseler de aşağıdaki gibi bu bisikletlere özel olarak üretilen platformlar üzerinde hareket edebilmektedirler. Aşağıda eş tekerleklerin, eş tekerleklerin bir yüzlerinin alanı bin yüz yirmi beş santimetre kare olan kare tekerlekli bir bisiklet için hazırlanmış bir platformun görseli verilmiştir. Bu platform bisikletin tekerleklerinin kenar uzunluğu, üzerinden geçtiği yarım silindirlerin yarım daire biçimindeki yüzeylerinin uzunluğuna eşit olacak biçimde ayarlanmıştır. Bu sayede bisiklet otuz tane eş yarım silindirden oluşan platformun üzerinde A B doğru parçasına paralel olarak ileri geri hareket etmektedir. Buna göre platform üzerindeki A B noktaları arasındaki uzaklık kaç santimetredir diyor bizlere. Pi'yi de üç alabilirsiniz diye söylemiş. Şimdi İlk önce biz bu karenin bir kenar uzunluğunu bulalım. Karenin bütün kenarları eşit olduğuna göre bize neyi vermiş burada? Alanını vermiş. Alanı, alanı bin yüz yirmi beş santimetre kare. bin yüz yirmi beşi biz iki yüz yirmi beş çarpı beş olarak yazabiliriz. iki yüz yirmi beş ifadesi de dışarıya on beş olarak çıkacaktır. on beş kök beş santimdir. Bu uzunluk aynı zamanda yarım silindirin yay uzunluğuna eşittir. Evet. Yarım silindirin yay uzunluğuna eşittir bu uzunluk. Dairenin çevresini bize soruda iki pi r olarak vermiş. Yarım dairenin yay uzunluğunda bu dairenin çevresini ikiye böleriz. Pi r kadardır. O halde yarım yay uzunluğu eşit olduğuna göre on beş kök beşte pi gördüğümüz yere üç yazarız. Yarıçapı ne olarak bulduk? beş kök beş. Bize A B noktası arasındaki uzaklığı soruyor. otuz tane yarım dairenin çap uzunlukları var burada. Dikkat ederseniz çap şeklinde, yani yarı çap değil de R, R, iki R küçük R, yani çap vardır. Çap uzunluklarının otuz tane yarım dairenin çap uzunluğunun toplamına eşittir. Çap da yarı çapın iki katıdır. O halde çapımız nedir? on kök beştir. Kaç tane vardı bu dairelerden, yarım dairelerden? otuz tane. otuz çarpı on kök beşten üç yüz kök beş yapar. Bu da Denizli şıkkıdır. Evet. sekizinci soruya geçtiğimizde bu da olasılıkla ilgili. Sosyal kulüplere öğrenci seçmek isteyen bir öğretmen öğrencilerine katılmak istedikleri sosyal kulübü sorup <coughs> isteklerine göre isimlerini daha önceden hazırladığı bir karta yazmıştır. Bu kartın öğretmen öğrencilerin isimlerini yazdıktan sonra oluşan görüntüsünü aşağıda verilmiştir. Bu kartta boş bırakılan yerlere sınıftaki diğer öğrencilerin isimleri tek tek yazıldığına göre boş yer kalmayacaktır. Öğretmen sınıftaki diğer öğrencilerin hangi sosyal kulübe katılacağını kurayla belirlemeye karar verir. Bunun için sosyal kulübün ismini kartta o sosyal kulüp için ayrılan sütunda boş kalan hücreler sayısı kadar tek tek yazıp tüm kağıtları boş bir kutuya atıyor. Öğretmen karta ismi yazılı olmayan öğrencilere sırasıyla kutudan rastgele birer kart çekilerek, çektirerek hangi sosyal kulübe katılacaklarını belirler. Bu şekilde kutudan kağıdı ilk çeken Okan'ın tiyatro kulübüne katılma olasılığı nedir? Şimdi boş kaç tane boş yer var? Öncelikle onları bir sayalım. on altı tane boş yer var. O zaman tüm durumların sayısı on altıdır. Toplam boş sayısı. Peki bu Okan'ın katılmak istediği kulüp hangisi? Tiyatro kulübü. Tiyatro kulübünde bakıyoruz. dört tane boş yer var. İstenen durumu paya yazdık. Tüm durum paydaya yazılır. dört bölü on altı sadeleştirdiğimizde bir bölü dört cevabına ulaşırız. Cevap Denizli'dir.
Evet. Dokuzuncu soruya geçtiğimizde bir konfeksiyon atölyesinde Mart ayı boyunca toplam üç bin altı yüz tane ürün dikilmiştir. Aşağıda daire grafiğinde bu ürünlerin türlerine göre dağılımı, sütun grafiğinde ise türlerine göre bu ürünlerin yüzde kaçının defolu çıktığı gösterilmiştir. Daire grafiğinde elli derecede kazak var. Kazağın defolusu mesela ne verilmiş bize? yüzde yirmi olarak verilmiş. Devam edelim soruya. Atölyede Mart ayında dikilen gömleklerin yüz otuz beş tanesi defolu olup yüz otuz beş tane gömlek defolu. Defolu kazak sayısı ile defolu pantolon sayısı eşittir. Buna göre atölyede Mart ayında dikilen eteklerin kaç tanesi defoludur? Şimdi biz burada neyi biliyoruz? Kazaklardan yola çıkabiliriz. Kaç tane kazak vardır? Şimdi üç yüz altmış derecelik dairenin toplam kaç tane ürün dikilmişti? üç bin altı yüz tane. Bakın şimdi. Toplam üretilen ürün sayısı üç bin altı yüz. Kazakları bulabiliriz. üç bin altı yüz derece üç bin altı yüz tür ürüne eşitse elli derecelik kazakların sayısını buluruz. elli derecelik kazakların sayısını buluruz. Bu da beş yüz olarak geliyor. İçler dışlar çarpımı sonucunda beş yüz tane kazak var. Kazakların yüzde yirmisi defolu. beş yüzün yüzde yirmisini hesapladığımızda yüz tane defolu kazak mevcut. Tamam, bu kalsın kenarda. Yıldızımızı yerleştirdik birinci durum. İkinci durum. Defolu gömlek oranı verilmiş bizlere. Defolu gömlek oranı yüzde on beş. Üretilen gömlek sayısını bulalım. Örneğin X tane gömlek üretilsin. X tane gömleğin yüzde on beşi defolu. Defolu gömlek sayısı verilmiş bize yüz otuz beş diyor. Buradan on beş ile sadeleştirdiğimizde, işlemi gerçekleştirdiğimizde dokuz yüz tane gömlek üretildiğini buluruz. Ve bir bilgi olarak daha üçüncü ifade, defolu kazak sayısıyla defolu pantolon sayısı eşit. Biz defolu kazak sayısına ne demiştik? yüz tane. O halde yüz tane defolu kazak sayısı yüz tane defolu pantolon sayısına eşit olacak. Tamam, defolu pantolon sayısını yüz dedik. Peki oranı ne defolu pantolonların? yüzde on. Herhangi bir sayının yüzde onu yüze eşitse bizim pantolon sayısını buradan hesaplarız. bin tane pantolon mevcut. Tamam, bize ne diyor? Eteklerin kaç tanesi defoludur? Öncelikle kaç tane etek dikilmiş ona bir bakalım. Şimdi kazaklar beş yüz taneydi. En başta bulduk. Gömlekler dokuz yüz tane. Evet. Pantolonlar bin tane. Etekleri bilmiyoruz. Toplam ürün üç bin altı yüz tane. Etekleri bin iki yüz olarak bulmuş oluruz. bin iki yüz tane etek mevcut. Peki eteklerin kaç tanesi defoluydu? Bakalım yüzde olarak kaçı defolu? yüzde beşi defolu. bin iki yüzün yüzde beşini hesaplayalım.
bin iki yüzün yüzde beşini alacak olursak altmış tane defolu eteğe ulaşmış oluruz. Doğru cevabımız D şıkkıdır. Evet, son sorumuz. İkinci dereceden bir cebirsel ifade veriyor. Ax kare artı bx artı c cebirsel ifadesinin katsayılar toplamı a artı b artı c sabit terimde x'e bağlı olmayan ifade nedir? C'dir. Aşağıda butona basıldığında gösterilen oklar yönünde dönen iki çarktan oluşan bir düzenek verilmiştir. Şimdi düzeneğe baktığımızda birinci düzenek sol tarafı oku gösteriyor. O zaman ibre sağa doğru kayacaktır değil mi çevirdiğiniz zaman? İkinci düzenekte ok sağ tarafı gösteriyor. İbre sola kayacaktır. Butona basıyor. Mesela şu an neyi gösteriyor ibrede? X eksi beş ile x artı beşi gösteriyor. İkisini çarptığın zaman x kare eksi yirmi beş gelir. İki kare farkının açılımıdır bu ifade. Sorumuzu okuyalım. Bu düzenekteki beş eşit parçadan oluşan çark bir tam turu on saniyede. Şimdi altı eşit bölmeden oluşan diğer çark ise bir tam turu on iki saniyede tamamlamaktadır. Aynı anda dönmeye başlayan bu çarklar her defasında farklı bir süre sonunda aynı anda durmaktadırlar. Çarklar durduklarında üçgen biçimindeki ibrelerin uçlarının gösterdiği bölmelerde yazılı olan cebirsel ifadelerin çarpımlarının sonucu ekranda görünmektedir. Çarklar yukarıdaki konumlarındayken butona basılıyor ve on dört saniye sonra aynı anda durduklarında ekranda yeni bir cebirsel ifade görülüyor. Buna göre ekranda görünen cebirsel ifadenin katsayılar toplamı ile sabit teriminin çarpımının sonucu kaçtır? Şimdi beş eşit bölmeli birinci çarka bakalım. Birinci çark bir tam turu on saniyede alıyor. beş eşit bölmesi olduğuna göre o halde bir bölmesini iki saniyede yer değiştirecektir. İkinci çark da bir tam turu on iki saniyede alıyor. O zaman altı bölmesi olduğuna göre bir bölmesini iki saniyede yer değiştirecektir. Diyor ki bize on dört saniye boyunca, on dört saniye boyunca o zaman bu yedi tur dönecek, yedi bölme yer değiştirecek. Benzer şekilde bu da ikinci çarkta yine yedi bölme yer değiştirecektir. Çünkü bir bölme yer değiştirmeleri iki saniyeydi. Birinci çark yedi bölme yer değiştirirse birinci çarkta sağa doğru yedi birim sayalım. X eksi dörde gelecektir. İkinci bölmede yedi tur değiştirecektir. Sola doğru yedi tur sayalım. X eksi üçe denk gelecektir. İkisini çarptığımızda dağılma özelliği yardımıyla x kare eksi yedi x artı on iki cebirsel ifadesine ulaşırız. Buradaki katsayılar toplamı bir, eksi yedi, on iki. Topladığın zaman altı geliyor. Sabit terime bakalım. Sabit terim x'e bağlı olmayan terimdir. on ikidir. Ve bunların çarpımları sorulmuş bizlere. altı çarpı on ikiden yetmiş iki gelir. Doğru cevabımız A şıkkıdır. Evet. Haftaya da Mart ayının yayınlanan sorularını çözmeye çalışacağız. Sizlere iyi çalışmalar dilerim.